Gençler merhabalar. Günün fizik sorusunda bir çukur ayna <clears throat> görüntü sorusuyla birlikteyiz. Şimdi sorumuzu bir okuyalım. Odak noktası F olan çukur aynanın asal ekseni üzerine arkadaşlar şekildeki gibi KLMN karesi bırakılmış. Bu cismin görüntüsü bizden isteniyor. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şunu biliyoruz. Öncelikle şöyle bunu gösterirsek bakın şurası bizim odak uzaklığımız. Odak uzaklığımızın 2 birim olduğunu görüyoruz. Merkez zaten odağın 2 katı uzaklıkta, aynaya uzaklığı 4 birim oldu. Yani M noktası bizim merkez noktamız. Merkez noktasının arkadaşlar hizasında, düşey hizasında bulunan hangi nokta olursa olsun o cismin görüntüsünün büyüklüğü merkeze olan uzaklığı kadar ve kendi boyuna eşit. Şimdi M noktası dikkat ederseniz merkez üzerinde, buranın görüntüsünün büyüklüğü 0 olur nokta şeklinde. N'ye bakalım. Bakın N'nin merkeze uzaklığı 2 birimse ters oluşuyordu ve N'nin görüntüsü de gösterdiğimiz şekilde oldu. Şimdi arkadaşlar çukur aynada diğer bir özel durumda 3F'e 1,5F özelliğiydi. Yani bir cismin arkadaşlar çukur aynaya odak uzaklığı odağın 3 katıysa bakın burası F, burası 2F, 2F merkez zaten. Cismin boyu F ile merkez ile odak arasında, F ile 2F arasında ve 2H'a H yarısı kadar olacak ve 1,5 F'te görüntü oluşacaktır. Burada demek istediğim K noktası 3F'te bir nokta. Asal eksen üzerinde olduğu için bunun görüntüsü 1,5 F'tedir. Bakın K üssü diye burayı yazdım. Şimdi L bizim için önemli. 3F'teki bir cismin boyu 2H ise görüntüsünün boyu 1,5H ve görüntü F ile M'nin ortasındadır. Bunu da arkadaşlar bu şekilde L üssü diye gösterdim. Bakın şimdi bu K, L, M, N'yi birleştirdiğimizde şöyle bir dik yamuk göreceğiz. Seçeneklere baktığımızda arkadaşlar, evet şöyle, evet A seçeneğinin buna uygun olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız A seçeneğidir. Umarım faydalı, güzel bir soru olmuştur. İstediğiniz bir konu varsa yorumlara bekliyorum. Daha sonraki günün fizik sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.